Bu bağlamda da ben çalışmayı G D P R, Data Act ve A I Act hükümleri çerçevesinde kurguladım. <clears throat> Şimdi burada e, yapay zeka sistemlerine yeniden baktığımızda aslında genellikle kişisel verilerden yola çıkarak tahminlerde bulunuyor ve bir öngörü silsilesi oluşturuyor bize. Burada davranışsal modellerin temelinde şöyle bir durum var. Şimdi teknoloji şirketleri aslında e, bireylerin rızasını yeterince önem vermeden kişisel verileri topluyor ve bu verilere dayalı davranışsal modeller oluşturuyor. Bu durum bireylerin özel hayatının şeffaflaşmasına yol açarken kişisel veri kontrolünün de artık bireyden yavaş yavaş şirketlerin geçmesine neden olduğunu görüyoruz. Ve burada da aslında o hepimizin bildiği bir ürün ücretsizse ürün sizsinizdir önermesine aslında ürün değil ham madde sizsinizdir önermesine çeviriyorlar. Ee, şimdi bu modelin yatırım döngüsüne kısaca bakmak istiyorum. Şimdi burada şöyle bir durum oluşuyor. Şimdi büyük veri teknoloji, teknolojileri sayesinde kullanıcı verileri izleniyor ve bunlar bir tahminler ve öngörüler oluşturuyor. Söz gelimi bir kişinin sürekli bir alışveriş sitesinde hangi ürünlere baktığı. Daha sonra çerezlerin üçüncü taraflarla paylaşılmasıyla kullanıcı davranışları algoritmalara yönlendiriliyor. Algoritmalara yönlendirilmesiyle bu sefer kullanıcı direkt olarak yönlendirilmeye başlıyor. Yani sürekli karşınıza çıkan o reklam afişleri sizin baktığınız ürünlerle doğru orantılı olarak değişiyor. Şimdi kara kutu problemine geldiğimde e, yalnızca teknik araçlarla sınırlandırmayalım algoritmaları. Onlar aynı zamanda bir e, toplumsal önyargı oluşturabilecek güce de sahip bir teknolojik aygıtlar olarak tanımlayabiliriz. <clears throat> Hemen şuraya geçeyim. Hı, teknik karmaşıklık. Şimdi algoritma, yani algoritmaların kara kutu problemine neden olmasının en temel nedeni teknik karmaşıklık, şeffaflık eksikliği ve veri setlerinin doğasından kaynaklanıyor. Burada özellikle veri setlerinin doğasına baktığımızda çok karmaşık veri setlerinden bahsediyoruz. Hem kişisel verilere dayalı veri setlerinden bahsediyoruz, hem ticaret, yani teknoloji şirketlerinin paylaşmış olduğu veri setlerinden bahsediyoruz. Şimdi burada başlangıçta bahsettiğim davranışsal modellerin temelleriyle ilgili karşımıza çıkmış örneklerden bahsedeceğim. Öncelikle karşımıza bir Google'ın çerez politikası nedeniyle yüz elli milyon euro ceza kesmişti Fransa Veri Koruma Otoritesi. Bu cezayı kesmesinin en temel nedeni şuydu. Kullanıcıların çerezleri reddetmesini zorlaştıran uygulamalar geliştiriyor Google. Yani Google'ın bir arama motoru olduğunu düşünürsek ve sosyal hayatta da önemli olduğunu düşünürsek bu kadar yoğun e, kullanıcı çerezlerine tabi tutmaması gerekiyor aslında kullanıcıları. Bu yüzden de Fransız Veri Otoritesi bir e, yüz elli milyon euroluk bir ceza kesmişti.
E, Cambridge Analytica skandalı karşımıza çıkıyor. Burada Cambridge Analytica'da This is Your Digital Life isimli bir uygulamayla yaklaşık seksen yedi milyon kullanıcının verileri izinsiz bir şekilde toplandı ve bu toplanan kişisel verilerde kullanıcıların rızası olmadan bireysel davranışları analiz etmek ve hedeflemek amacıyla özellikle de siyasi kampanyalarda kullanıldı. Mesela Amerika başkanlık seçimlerinde, mesela Birleşik Krallığın Avrupa Birliği'nden ayrılma yani Brexit referandumunda bu kullanıcı verileri kullanıcılardan izinsiz bir şekilde toparlanarak, toplanarak bir siyasi propaganda amacı olarak kullanılmıştı. Algoritmanın ön yargıları, buna Ahmet Hocam da sunumunda değiş-, değinmişti. Ben burada pratikte karşımıza nasıl çıktığına dair iki tane örnek vermek istiyorum. Birincisi Amazon'un işe alım algoritması meşhur. Şimdi bu algoritma aslında İ K'nın yükümlülüklerini hafifletmek için, e, tasarlanmış bir uygulamaydı. Yani meşru bir amaca dayanıyordu. Fakat algoritma geçmişteki verilerden beslendi ve bu geçmişteki verilere bakıldığında da bu veri setlerinin aslında şeffaf olmadığı saptandı. Yani neredeyse sadece erkek C V'lerinden yola çıkarak bir algoritmayı eğittikleri için algoritma zamanla, e, kadın, e, ifadesini negatif algılamaya başladı ve ayrımcılık yapmaya başladı. Aynı şekilde Amazon ve Microsoft'un gelişmiş, geliştirmiş olduğu yüz tanıma algoritmaları da yine beyaz erkek verileri kullanılarak tanımlandı. Bu da koyu tenli kadınlarda doğruluk oranının yüzde altmış beşin altına inmesine neden oldu. Yani algoritmanın veri setinin tanımlanmasında ilk başta zaten beyaz erkeklerle algoritma öğrenmeye başladığı için koyu tenli kadınları tanımamaya başladı. Örneklerim bu kadardı. Şimdi dijital hakları sulut, e, dijital hakları modern toplumun temel özgürlüklerinden biri olarak tanımlıyor. Şimdi bu bağlamda da dijital haklara gittiğimizde en önemli mevzuatları saptayabildiğim kadar, e, G D P R, Data Act ve A I Act kapsamında incelemek istedim. Burada şimdi bunları süreden tasarruf etmek için hızlıca geçiyorum. G D P R'ın şeffaflık ilkesi bizim için önemli. Çünkü madde beş bir H, beş bir A hükmünde geçen şeffaflık ilkesi iki bağlamda bize, e, fayda sağlıyor. Birincisi bu bildiğimiz gizlilik politikaları ve aydınlatma metinlerinin oluşturulmasında. İkincisi bize iki tane önemli kavrama referans oluyor bu G D P R şeffaflık ilkesi. Birincisi profil oluşturma. Şimdi profil oluşturmaya baktığımızda bu aslında, e, kişisel verilerin otomatik olarak işlenmesi yoluyla bireylerin çalışma performansı, e, ekonomik durumu, sağlık durumu, kişisel tercihleri, davranışları veya konum bilgileri gibi, e, özelliklerinin analiz edilmesine, e, neden olan bir, e, işlem aslında profil oluşturma ve G D P R'a göre de profil oluşturmanın üç temel unsuru var. Birincisi otomatik bir işleme tabi olması gerekiyor. İkincisi kişisel verilerin işlenmesi gerekiyor. Üçüncüsü bu işleme sonucunda değerlendirme ve tahmin, yani bir öngörü oluşturulması gerekiyor.
Madde yirmi ikiye baktığımızda da profil oluşturmaya karşı kişisel verilerin korunma altına alınması hükmüne bakıyoruz. Burada da hemen bir tane örnek vereceğim size. Şimdi sistematik risk göstergesi örneği, bu da e, Hollanda hükümeti tarafından sosyal yardımlar, vergi kaçakçılığı ve ekonomik suistimallerle mücadele etmek için profilleme yöntemiyle geliştirilen bir algoritma aslında. Nasıl çalışıyor? Devlet kurumlarından toplanan verilerle bireylerin risk seviyesini belirliyorlar ve düşük gelirli mahallelerde yaşayan bireylere hedef alıyorlar. Şimdi bu e, algoritma mahkeme önüne gittiğinde mahkeme şöyle bir değerlendirme yapıyor. Birincisi, sistem hangi verilere dayanarak bireyleri riskli olarak değerlendirdi? Bu net açıklanmamış. İkincisi, her ne kadar meşru bir menfaate dayansa da bu algoritmanın e, e, kullanıma sunulmasının amacı, burada kamu yararına yönelik gerekçeleri net bir şekilde verilmemiş. Ve en önemlisi de madde yirmi iki, insan müdahalesi yetersiz. Yani şunu söylemek istiyor aslında G D P R. Bir algoritma oluşturuyorsunuz, yapay zeka sistemine dayalı meşru da bir amacınız var ama insan müdahalesi yok. O zaman G D P R'e göre ihlal yapıyorsunuz demek olabilir bu. Çünkü tam da mahkeme bu üç maddenin e, özelinde ihlal kararı veriyor ve sonuç olarak da A H İ S madde sekize, yani özel hayatın gizliliğine referansta bulunarak uygulamayı Hollanda hükümetinin kaldırmasını talep ediyor. Şimdi yeniden tanımlama ve G D P R kavramına geldiğimizde neden önemli yeniden tanımlama? Yeniden kimliklendirme bireylerin özel hayatının gizliliğini ihlal ediyor. Nasıl ihlal ediyor? Şöyle, yaş, cinsiyet ve posta kodu gibi çok basit, yani yarı tanımlayıcı, e, dolaylı tanımlayıcı verilerle başka veri setlerinin birleşerek artık kişiyi tamamen tanımlayabilmesine yol açıyor yeniden kimliklen, kimlikleştirme. Burada Netflix vakası var, çok meşhur. Netflix şöyle bir şey yapmıştı. Kullanıcıların film tercihlerini anonimleştirdiğini iddia etti ve bunu bir veri seti olarak internette yayınladı. Yani dedi ki benim filmlerimi e, şu kadar kişi şu kadar izlemiş, şu filmimi şu kadar kişi izlemiş şeklinde bir veri seti yayınladı. Fakat araştırmacılar bu veri setlerinden elde ettikleri bilgilerle Internet Movie Database'teki kullanıcı bilgilerini karşılaştırdılar. Bu verileri birleştirdiler ve kişisel veriler bağlamında yeniden bireyleri kimliklendirmeyi başardılar. Bu da aslında anonimleştirmenin kişisel veri kapsamında ne kadar e, korunmasız olduğunu, yani anonimleştirilmiş verilerin de aslında kişisel veriler bağlamında sorunlara yol açabileceğini gösteriyor. Massachusetts'te yapılan bir araştırmaya baktığımızda burada da bireylerin yalnızca doğum tarihi, cinsiyeti ve posta kodu gibi bilgilerle, yani sınırlı verilerle yüzde seksen yedi oranında yeniden kimliklendirme yöntemi yapıldığında eşleştirmenin görüldüğü ortaya çıkmış.
Kıymetli meslektaşım, toparlayabilirseniz.
Hemen toparlıyorum.
Bu örneği özellikle ben pozitif bir e, örnek olması açısından vermiştim. Bu DeepMind'da da yeniden kimliklendirme yoluyla aynı e, işlem tabi tutuluyor. Fakat burada İngiltere Veri Otoritesi bunları saptıyor. Yani yeniden kimliklendirme ile kişisel veriler ve kimliklendirme sürecinde bireyler yeniden tanımlanabiliyor diyor. DeepMind uygulamayı durduruyor. Ve e, an, e, ka, e, ka, buna karşın şey, şöyle bir uygulama gerçekleştiriyor. İngiltere Bilgi Komiserliği Ofisi'nin referanslarını sağlayarak bilgileri yeniden yayımlıyor. Yani şöyle bir şey yapıyor. Uygulamayı durdurduktan sonra hangi verileri şeffaflıkla işlediğini açıklıyor, hastalara bilgilendirme yapıyor ve hangi hastalara, sadece böbrek hastası olan kişilere karşı bu uygulamayı geliştirdiğini söylüyor ve iki bin on yediden beri kullanılabilen bir uygulama. Bunlardan zaten bahsettim. Hemen sonuç bölümüne geleceğim. Şöyle geçiyorum. Hemen geçeceğim ve sonuçla toparlayacağım. Şimdi ben bu çalışma kapsamında aslında e, size şundan bahsetmeye çalışmıştım. Yapay zeka, büyük veri ve veri hukuku bağlamındaki düzenlemelerin e, bireysel haklardaki yansımalarını ve etkilerini ele almaya çalışmıştım. Tam bu bağlamda aslında yapay zeka ile ilgili en çok sorulan soru yapay zeka işlerimizi elimizden alır mı? Bununla ilgili de Türkiye Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin uygulamış olduğu bir, e, yayınlamış olduğu bir yapay zeka stratejisi var. Burada da yapay, yapay zeka alanında e, uzman yetiştirmek ve burada iş istihdamı oluşturmak için bir eylem planı oluşturuyorlar ve yapay zeka alanında lisansüstü düzeyde de eğitim desteği sağlıyorlar. Eylem planı bu şekilde. Dolayısıyla buradan şu sonuca varabiliriz. Yapay zeka algoritmaları ile e, kişisel verilerimiz risk altında olabilir. Fakat yapay zeka başlı başına değil, eğer doğru veri setleriyle öğrenebilirse, doğru veri setleriyle e, kendini geliştirebilirse hepimiz için faydalı olabilir. Sabrınız için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sunumunuz için ben teşekkür ediyorum. Soru varsa salondaki arkadaşlarıma teslim ederseniz hızlıca alalım. Sadece bir tane ilk gelen soruyu e, takdim edelim. Berkay Bey sormuşlar. Kime sorduğunu yazmamış ama yapay zekada veri setleri dinamik olduğu durumda yüksek riskli iş ve işlemler yapılması yasak mıdır? E, yapay zekada veri setleri dinamik olduğu durumda yüksek riskli iş ve işlemler yapılması yasak mıdır? Sanki üstadım sizleme e, bunu cevaplasak.
Açıyoruz.
Evet.
Yüksek risk tek başına yasaklanan gruplarda değil. Dört risk grubunda tamamen kısıtlanan gruplar var. Tabii bu sektörel olarak hangi alanda e, olduğunu almak lazım da yapay zekada zaten bütün veri setleri dinamik eğitildiği için aslında burada yasaklar sektörel olarak ele alınıyor ama şu isteniyor. E, hani ben şu an sadece İngilizcesini şunun için kullanıyorum. E, araştırmak isteyenler için Impact Assessment testler var. Mahremiyet, ya bu G D P R'da da var, e, yapay zeka ile ilgili de var. Sizin e, belli periyotlarla Dinamikliğinden ötürü yapmış olduğunuz, kurmuş olduğunuz sistemin etki değerlendirmelerini yapmanız ve bunu raporlamanız gerekiyor. Ee, yoksa yüksek risk grubu zaten adı altında uyumluluğu gerçekleştirdiğiniz takdirde e, yasaklanan bir bölümde değil ama bu soruyu daha çok sektörel değerlendirmek daha doğru olur. Yoksa sadece dinamiklik bir e, kısıtlılık sebebi değil.
Teşekkür ediyorum. İkinci oturumumuz e, bu soru cevabıyla birlikte tamamlanmış oldu. Değerli hocalarıma e, sunumlar için teşekkür ediyorum. Sizlere de sabrınız için teşekkür ediyorum.
Değerli konuşmaları ve sunumları için konuklarımıza teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımıza bugünün anısına hazırlamış olduğumuz plaket takdimine geçiyoruz.
Oturum Başkanımız Sayın Avukat Muhammed Emre Avşar'a plaketlerini takdim etmek üzere Bilişim ve Teknoloji Hukuku Derneği Yönetim Kurulu üyesi Avukat Büşra Özellibeş hanımefendiyi sahneye davet ediyorum.
Ev sahibi en son olsak. Kusuruma bakmayın. Biraz mahcup olduk ama. Ver kardeşim. Kim veriyormuş bana? Hadi bakalım. Hızlıca.
Ben getirsem daha iyi olur.
Kaan. <laughs> Hadi bakalım hızlandıralım. Fotoğrafımızı çeken arkadaşımızı.
Fotoğraf çekimi.
Evet. <laughs> Dernek olarak kendi içerimizde hemen çözüm. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederim. Vermeye alışınca alınca böyle bir şey oldu.
Sayın Profesör Doktor Hacı Kara hocamıza plaketlerini takdim etmek üzere Şeyma Bozkurt'u sahneye davet ediyoruz.
Sayın Araştırma Görevlisi Doktor Yiğit Türker Çoban'a plaketlerini takdim etmek üzere Merve Sabırlar'ı sahneye davet ediyoruz.
Sayın Avukat Doktor Ahmet Haşim Alagüney'e plaketlerini takdim etmek üzere Zeynep Yıldız'ı sahneye davet ediyoruz.
Sayın Avukat Esra Fatma Fazlıoğlu'na plaketlerini takdim etmek üzere Zehra Can'ı sahneye davet ediyoruz.
Toplu fotoğraf için.
Hocam buyurun.
Ben de şey <laughs> Teşekkür ederim.
Kıymetli misafirlerimiz, üçüncü oturumumuz saat on dörtte başlayacak.
Ağzınıza sağlık tekrardan.
Öğle arasında ufak bir yemek ikramımız olacak. Ee, ayrıca bir önceki çekilişte hediyelerini almayan katılımcılarımız kayıt masasından hediyelerini alabilirler.
Dördüncü oturum sonunda tekrardan çekilişlerimiz olacaktır arkadaşlar.